Merhaba arkadaşlar, Nilay Ertemur Bhatti Tons of English kanalımdan. Bugün iki tane elimde e, lipstick e, ve box diye adlandırabileceğimiz cisim var ve bunlarla size prepositions'ları anlatmaya çalışalım. Şimdi e, örneğin önce bu önü, e, the front of the box, right? I am opening the front of the box and I am putting the lipstick into the box and I am closing it. Ee, şimdi the lipstick is in the box. Okay, great. And let's take it out of the box, right? So now uh, the lipstick is over the box or above the box. Uh, when I put it right on, yani üstüne koyduğum zaman the lipstick is on the box. Okay? Uh, şimdi uh, when we put the lipstick sort of near or beside the box, uh, then yanında, ruj kutunun yanında. Ama şöyle daha da yakınına getirdiğimizde the lipstick is by the box. Değil mi? Evet. Ee, şimdi bir de alt meselesi var. So the lipstick is right underneath the box. Bakın tam altına koydum. Evet. Ee, right underneath or right under the box. Right? Okay, great. Şimdi bu kutunun bir arkası var. The lipstick is right behind the box. Tam arkasında kutunun. Evet. Şimdi ee, başka neler diyebiliriz? Ee, çok daha çeşitli yöntemlerle aslında e, bir şeyin içinde, dışında or the lipstick is outside of the box, yani kutunun dışında. Evet, yani bir şeyi söylemenin birçok yolu var ama özellikle preposition'larda yapılan yanlışlıklar nedeniyle bunu iki cisimle anlatmak istedim. Yine bir başka örnekte örneğin e, bu da bir kalem. E, the lipstick is right in between the pen and the box. Değil mi? Burada tam ikisinin arasında olduğunu söyledim. Kalemle kutunun arasında bir lipstick, yani rujun olduğunu söyledim. Şimdi e, biz dikkat ediyorsanız the kullanıyoruz. Yani çünkü artık bu the pen, yani bu herhangi bir pen değil. Bu e, sizin de gördüğünüz bir kalem olduğu için the pen, the lipstick and the box gördüğünüz gibi. E, o yüzden konuşurken diyorum ki the lipstick is in between the box and the pen. Yani lipstick is in between pen and box demiyorum. Orada the article'ını kullanıyorum. Çünkü artık gördüğünüz bir tane belli bir şeyden bahsettiğimiz için onlar the aldı. Bu vesileyle the'yı da e, size hani söylemiş olalım.
Ama herhangi bir kalemden bahsediyor olsaydım a pen. So I'm looking for a pen. Bir kalem arıyorum. Hani herhangi bir kalem. Ama I'm looking for the pen dersem hani belli bir kalemi arıyorum, değil mi? O yüzden e, bunu da bu vesileyle söylemiş olalım. E, prepositionlarımızı e, dediğim gibi e, dikkat edelim. E, bunlar konuşmamızı e, yine e, zenginleştirecek, e, dinleyiciye, okuyucuya e, doğru bilgiyi verecek e, küçük ayrıntılar İngilizce dilinin. E, dolayısıyla umarım e, pratiğinizi bundan sonra yaparken bu yönlere, nerede, nasıl ve bir şeyi iki şekilde de söyleyebilme e, durumuna göre hani yanlış yapmaktan da çok çekinmeyerek lütfen konuşmalarınızı, yazmalarınızı ona göre ayarlayın. Teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.